Cengiz Bey merhaba, hoş geldiniz ilk önce, e, öncelikle.
Teşekkürler.
Kreisliga A Dortmund e, ikinci kısımdayız Osmanlıspor olarak. Bu sene gayet iddialı başladığımız lige son e, haftalarda şanssız mağlubiyetler aldık. Şanssız beraberlikler aldık. Şanssız puan kayıpları, şansımız devam ediyor. Osmanlıspor'un tarihçesine bakacak olursak doksan yılında kurulmuş bir kulüp. E, kulüp gayet köklü. E, cami kulübü olarak başladı ve halen aynı şekilde devam ediyoruz. Türk milletini, e, Türkiye'yi en iyi, en iyi şekilde Almanya'da, yurt dışında temsil etmeye çalışıyoruz.
Ee, Osmanlıspor kaç takım bünyesinde bulunduruyor?
Osmanlıspor'da şu an iki takım var. Bundan önceki e, bu takımlar Kreisliga C ve Kreisliga A grubunda yer almaktadır. Kreisliga A'da şampiyonluğu oynuyoruz dediğimiz, e, dediğim gibi. Kreisliga C grubunda da şu an yerimiz sabit. Seneye inşallah bu takımlar e, biraz daha fazlalaşacak. beş ve altı takım olmayı düşünüyoruz. Gençlerimize biraz daha öncelik tanıyacağız. Bu şekilde devam edeceğiz yolumuzu.
Osmanlıspor e, kulüp olarak hedefleri nedir?
Osmanlıspor'un kulüp olarak hedefi her zaman başarıdır. Başarı odaklı e, çalışan bir kulübüz. Böyle bir takım arkadaşlarımız var, yönetim e, kurulumuz var. Bunun neticesinde bu sene dediğim gibi şampiyon olmak için çıktık bu yola ve hala bu yarıştan kopmuş değiliz. Sonuna kadar mücadelemizi yapacağız. Daha sonra ilerleyen senelerde de her sene biraz biraz daha üzerine koyarak en iyi şekilde burada insanımızı ve sporu gençlere biraz daha teşvik ederek, gençlerimizin önünü açarak, gençleri biraz daha e, sportif anlamda başarılar sağlayarak kendimizi gençlere ve diğer e, insanlara ispat etmek istiyoruz diyelim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.